Aynen orada. Gidiyoruz. Aha bir de buradan da gidiyoruz. Oradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz.
Spiderman gibi yap.
Arkadaşlar herkese selamlar. Ne olarak çağrıldım buraya bilmiyorum ama <laughs> tanımayanlar varsa ben Doğukan Doğan, aynı zamanda işte Alive'ın şu an gördüğünüz kurucusu.
Kötü çıkıyor.
Bugün şimdi bu videoya başladık. Peki neden? Biz ne yapıyoruz? Çünkü bu videoyu siz live'da izliyorsunuz. Ama normalde vloglar live'da olur. Neden bu live'da oluyor? <laughs> Eren'e iş çıksın diye bir oraya bir oraya gidiyorum. Bu iki gün boyunca çok güzel kripto etkinlikleri var. Bugün Notcoin ve Dogs'un yaptığı bir etkinliğe gidiyoruz. Yarın yine aynı gün, aynı yerde, aynı saatte, aynı gün değil. Bu sefer de Blum'un bir etkinliği var ve Blum'un etkinliğinde konuşmacı olarak sahnede olacağım. Orada da Alive Token'dan <laughs> bahsedeceğiz. Gelecekte bizi neler bekliyor, neler oluyor bunların hepsini konuşacağız. O yüzden iki günlük bir Taksim vlog geliyor. Hemen burada tık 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 yaptık. Sol mu? Evet. Tamam, süpersin.
Ne zaman çıkarız kardeşim?
İşte iki saat, üç saat. Yani bir saat de olur da sanmıyorum o kadar kısa olacağını. Minimum iki üç saat sürer. İyi ki o kadar sırayı beklememişiz. Çat diye buraya gelmişiz. Evet, şimdi Notcoin ve Dogs'un etkinliğine geldik. Benim mikrofon buna bağlı değil. Bunu dışarıdan alıyor.
İşte evet.
Okey, ama sesi oradan da aldığını düşünürsek sorun yok.
Ha, evet.
İkisi aynı anda çekiliyorsa sesi oradan alıyor zaten. Hadi gelin geçelim. Aa, Aa sigara alalım dedim, sigaram yok. Daha hiçbirimizin sigarası yok. Kolay gelsin. İki paket taş gri verir misin? Evet ya, onları eskisinden yok değil mi?
Üretmiyorlar artık.
Bunun yenisinde bir tadı değişik bunların ya.
Alo. Birlikten telefon.
Hı, hı. Ver lan.
Volkan abiyle şahlandım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen de bunu tut. Üf, salsak etkinliği şurada rakı içsek.
Buraya ben tam onu diyecektim. Burası çok güzel.
<laughs> Oturalım rakı içelim şurada, boş verin ya. Evet, şey geldi, etkinliğe geldik. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhabalar, hoş bulduk. Tabii ki. Hemen yakalandık. Görüyor musun kameraları? Ee, bu şu etkinlik. Süper. Hı?
Şöyle bilekliğiniz.
Güvenmiyorlar da bize burada. <laughs> Çok teşekkürler. Oo, içerisi güzel. İyi ki flashlarımızı almışız. Aa, sigara satıyorlarmış burada. Biz sanırım şuradan geçiyoruz. Biz çok erken gelmişiz gibi. Nerede bunlar? Nereye saklandılar yine? Ayarları şey mi yani? Ayarlayalım mı?
İyi ya, kimse yokken ben şöyle video çek.
Ne? <laughs> Çek. Oğlum flash'ın var. Flash'ını da açabilirsin. Başım mı ağrıyordu? Pardon. Hastayım asla.
Midem bulanıyor.
Efendim? Hı.
Usta ne tarafa da? En yukarı mı çıkıyoruz? Igor takılmaya çalışıyor. Ah, hey, how are you? <laughs> Great to see you.
How are you? Yes, great to see you as well.
See you. Yeah.
Welcome.
That's really great. Congrats.
Yes, you love it? Oh, I love that you love it.
I didn't expect. McDonald's was much more better than there.
Yes?
<laughs> Yeah.
Well, welcome, welcome.
But, yeah, thank you.
Let me show you to the team.
Yeah, of course. <laughs> I'm already shooting in here.
Well, sure, sure.
Yeah.
Enjoy the menu, so it's all for you.
Okay. Thank you. I appreciate it. Güzel yapmışlar. Keyifli. Değil mi? Bitti bu kadar. Ama bunlar böyle küçük seviyor zaten. Evet, şu anda biliyorsunuz Notcoin'in, ki hepinizin zaten binlerce dolar kazandığı projenin İstanbul'daki, daha doğrusu Türkiye'deki ilk etkinliğindeyiz. Kastel'in en üst katını hazırlamışlar. Ortam çok keyifli duruyor. O şeyleri görmüşsünüzdür. Pelerin. Pelerinleri görmüşsünüzdür. Bayağı güzel yapmışlar. Ya böyle Dubai'dekini paylaşmış mıydık, Dubai'deki etkinliğin videosunu? McDonald's'ta olanı. Paylaşmadıysak oradan bir kesit bir şey koyarız orayla alakalı. Geçen sene şeyde katıldığımızda, Dubai'de etkinliğe katıldığımızda bir McDonald's'ın üst katını tutmuşlardı burada. Şimdi normal etkinliğe geçmişler birazcık daha İstanbul'da. Çok keyifli, güzel duruyor. Notcoin'den ve Dogs'tan kimler gelecek bilmiyorum. Güzel darlayacak sorular buluruz belki. Bu kadar. Başka bir şey yok. Etrafta biraz daha bir şeyler olunca, hareket olunca daha fazla videolar çekeriz size. Ki zaten bugün bu video daha uzun. Daha bunun etkinliğin akşamı var. Yarın Blum'u var vesaire. Heyecanlı olacak. İstanbul herhalde İstanbul vloglarının en heyecanlı ve en kalabalık vlogu bu olacak. Bay bay. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Notcoin ve Dogs'ın etkinliğinde Kastel'de Doğukan Doğan'layız.
Anlatayım.
Benim en sevdiğin özellik.
Senin en sevdiğin özellik.
Evet. Senin bende en sevdiğin özellik.
Kanka. Kanka team oynamam.
Timo, bayılırım.
Team oynamam. Bunu, bu özelliğin benim için ayrı bir yere sahip.
Eski LoL'culardan. Ha, hala mı?
Eski değil hala. <laughs>
Evet, ikinci güne hazırız. Şimdi de dün Notcoin'de Blum'u yetmiyor. Notcoin ve Dogs'unki bitti. Blum'a gidiyoruz. Blum'da bir de üstüne konuşmamız var. Alive'ı anlatacağız. Güzel yeniliklerinden bahsedeceğiz. Kamera arkasında Eren yok bugün. Berna var. Artık çekimler ne kadar iyi olacak bilmiyoruz. Berna'nın şov sahnesi bugün.
Ha bak şu çocuk influencer çocuk.
Tipi çok influencer'a benziyor.
Değil mi? Böyle kemikli surat.
Benziyor. Şurası da hep sıkışık. yedi yirmi dört sıkışık. Biz yine şeye gidiyoruz, Avrasya'ya gidiyoruz. Ben bu konuda netim. Eğer diğerleri salaksa sen daha akıllı olmak zorundasın. Evet, bu videoyu nasılsa sonradan izleyeceksiniz. Alive'ın yeni uygulamasını yaptık. Aplikasyon içerisinde holder chat çıkarttık bir tane. Onun da şimdi tüm işlemleri bitti. Konuşma da açılacaktı normalde ama bizim şeyimiz birazcık meşgul olduğu için developer'ımız toplantıya girmeden açtık hemen. Tabii şu an kimsenin haberi yok. Yani çok da aktif değil zaten şu anda uygulama. Bence kimse girip bakacağını düşünmüyorum şu anda anlık olarak. Bugün onun açılımını Blum'un sahnesinde duyurusunu yapacağız. Açıldı böyle böyle diye ilk anlatımlarını yapacağız. Umarım uzun vadeli çok güzel bir topluluğa dönüşecek Alive burada. YouTube'da daha önce hiç videosunu çekmedim Alive'ın. Bir ay, bir iki ay falan oldu çıkartıldı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, evet iki hatta üç ay olacak. Yılbaşı gecesi çıkarttık çünkü. Onun iyice dolmasını bekledim aslında bu tarafta. Arkasına sağlam bir şey inşa etmeden rastgele hani ya işte videosu var gelin alın falan demek istemedim. Sadece yakından takip edenler, her yayınlara gelenler biliyor. Çünkü canlı yayında çıkarttık zaten bu coin'de. Umarım güzel bir şeyler olacak. Aynen öyle. Evet, bu kameradan bu kadar. Bay bay. Blum'un etkinliğine geldik. İlk biz gelmişiz zaten.
İyidir, senden ne haber? Hoş geldin.
Ben de iyiyim. Ve selamlar.
Hazır mısın? Yardımcı olmamı
Hazırım. Benim bir iki tane bir şeye ihtiyacım var ekran tarafında kullanmak için. Şimdi Blum'un etkinliğine girdik. Etraf güzel. Aynı dünün aynısı zaten. Birebir hiçbir şey değiştirmemişler. Dogs yazısı yerine Blum yazısı, Notcoin yerine de Bitget koymuşlar. Öyle takılıyor. Bak burada aradan söylüyorum. Daha konuşmadım. Ekipleri burada değil daha. Ya Vladimir daha gelmemiş. Bu ton tarafında bir Blum'a ters bir hareketler var gibi, haberiniz olsun. Bugün detaylarını öğrenmeye çalışacağım. Size de haber vereceğim ondan sonra. Hani çok iyi anlaşamıyor gibiler son zamanlarda. Yani bu tamamıyla dedikodu. Herhangi bir bilgim yok. Sadece gördüğümü söylüyorum. Göreceğiz. Bakalım neler olacak. How's everything? Good.
All good, all good. Happy that you came.
Yeah, good to see you.
I, I think a little bit more people than yesterday, no?
Yeah, I have a little because they just only they invited one hundred fifty only.
Yeah, yeah, I know.
They didn't accept more.
Amir and Berkay uh, told me. I met uh, with them uh, today earlier.
Ah, uh, uh, yeah, yeah, yeah. They were there.
That's why I took one hour to come from them to here and stuff like this.
But glad to see you. That was great.
Yeah, glad to see you. All good.
Yeah.
Beyler sizi almadılar mı içeri? Almamışsınız içeri çocukları. Ne? <laughs> Selamlar.
Abi geçen yıl
Dur ben şuraya geçeyim. Ne? Ah ah selamlar. Eyvallah. Neydi isim?
Merhaba, nasılsın? Ali Burak.
Ali Burak.
Ahmet abi.
Ahmet.
Mert.
Mert.
Egemen.
Ege. Eyvallah. Tuğra. Tuğra. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor her şey?
Şakasız dört beş ay her etkinliğe gitmeye çalışıyoruz. Almadılar, biz karşılaşmadık.
Hadi canım. Ulan. Ama söylesenize dışarıda bir yerde oturup bir şeyler yer içerdik ya. Size giremez size de bunlardan getirdim içeriden.
Abi çok çok teşekkür ederim.
Blum şeyleri bak bir bunu bulabildim. Erken gelseniz daha fazla şey olurdu ama beş tane var burada. Siz kaç kişisiniz? beş değil mi burası?
Beş kişiyiz.
beş. Tamam.
Çok teşekkür ederim. Abi biz aslında bir seni takip edip senin yolundan gitmeyi seviyoruz. Şey, trade botları, arbitraj botları, uluslararası
Abi e,
Oğlum bot işleri de bot işleri saçma işler.
makaleler.
Bot işleri bak riskli işler. <laughs> Güven vermiyor. Bak bot dediğiniz bir anda şey oldum ya, irkildim yemin ediyorum.
Onun için şey, uluslararası makaleleri kripto adını taşıyor. Mesela Türkiye'de ilk kripto makalesini sunduk uluslararası konseyde.
Çok güzel, çok keyifli.
Abi idolümüze sen de.
e, likidite likidite stratejileri, I C T konseptleri hakkında Forex, e, borsa ve e, kripto için botlar yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Hem yazılım
Liseli gençlere
Hı.
anlamında.
birlikte toplantılar yapıyoruz, eğitimler vermeye çalışıyoruz kendi çapımızda.
Çok güzel, çok keyifli.
Ama genellikle kripto parayı Türkiye'de birazcık gömmeye çalıştığı için kripto para yasak ve hayır yapamazsınız diyorlar.
Evet. Evet.
Biz kendi çapımızda, ya destek veren kimse yok aslında.
Allah Allah.
Hocalarımız bile bir şeyler yapmadan önce bize destek vermiyorlardı. Saçma bu kumar şeylerini niye millete öğretiyorsun?
<laughs>
Onlara da öğrettik. Onlar da
Size çağırma hocalarınıza ben konuşayım. Ne kumarı gözünü seveyim ya. Allah Allah. Kimse anlamıyor şu harbiden şu işleri ama siz anlatırsanız düzgün bir şekilde bence anlarlar.
Aynen.
Bu konuda herhangi bir şeye ihtiyacınız olur. Bir yerde dersiniz işte ya bir yerde konuşma yapacağız. Büyük birini istiyorlar, bir şey istiyorlar falan. Her zaman ulaşın bana.
Sağ olun.
Her zaman gelir. Telegram'ım vardır zaten sizde büyük ihtimalle.
Hatta Instagram'dan mesaj her şey.
Evet, var var. Hı.
Hı.
Evet, bu hesap. Aynen.
Aha. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun abi.
Bunların hepsi şey mi?
Bir Reels'larımız da var.
Bunlar çok izlenmez.
Reels'ler var. Reels'ler.
Reels kısımları daha önemli.
Elimizden geldiğince.
Güzel güzel. Gayet güzel. Yavaş yavaş toplarsın. Takipçinize göre izlenmeleriniz güzel. Arkadaşlar herkese selamlar. Ne olarak çağrıldım buraya bilmiyorum ama <laughs> tanımayanlar varsa ben Doğukan Doğan, aynı zamanda işte Alive'ın şu an gördüğünüz kurucusu. Ben iki yıldır kripto tarafında içerikler üretip aslında tamamen ücretsiz bir şekilde bu tarafta insanlara kriptonun faydalarını, buradan insanların kendilerini nasıl geliştirebileceklerini anlatmaya çalışıyorum. Burada Aliveboard'dan aslında birazcık bahsetmek istiyorum beni tanıdıysanız. Bu benim kendi topluluğumda, kendi yayınlarımda çıkarttığım aslında bir topluluk ismiydi sadece. Herhangi bir coin olarak planlanmadı bu. Ama bu Blum'la zaten çok uzun zamandır hem Vladimir'le hem Gleb'le çok fazla konuştuk. Neden bir canlı yayında bir token çıkartmayalım dedik. Bizim sadece komünitemizin içinde olduğu. Çok güzel bir proje de çıktı. Herkes çok beğendi. dört milyon dolar market cap'lere kadar çıktık. Şu anda fiyatı çok düşük durumda ama bu güncellemeyle beraber ben bunun toplayabileceğini düşünüyorum.
Bugün de bu tarafta aslında kriptonun en büyük, bence hatta şu anki insanlığın en büyük sorunlarından birini çözmek istiyorum. Bir topluluk bilinci, bizim insanlarla bir şeyleri paylaşamama eksikliğimizin çözülmesini istiyorum bu tarafta. Ve e, ilk defa aslında mini app'lerde belki ikinci olarak gördüğüm özel bir holder chat'i açıyoruz şu anda aliveboard için ve girişi sadece şöyle. Benim için para kazanmanın bu dünyada üç tane yolu vardır. Bir tanesi paranızla para kazanırsınız, yatırım yaparsınız. Bunun bir tanesi sizin zamanınızı para karşılığı sattığınız yerler, yani zamanla para kazandığınız yerler. Bir diğeri de çevrenizi kullanarak para kazandığınız yerler. Ben de bunu üçünü aslında tek bir platformda birleştireceğim. Bugün sadece bu linkle beraber gördüğünüzde Alive Board'un içinde özel bir holder chat'i açılacak. Sadece on dolar değerinde, yani elli bin Alive ediyor şu anda. Vermeniz değil, tutmanız gerekiyor buraya katılmak için. Elinizde tuttuğunuz tarihte buraya katılabiliyorsunuz. Önümüzdeki ay bu elli bin Alive yüz bin Alive olarak devam edecek. Bir sonraki ay yüz elli deyip deyip üzerine eklenerek gidecek. Herhangi bir para hala istenmiyor. Bunlar sizin coinleriniz, istediğiniz zaman satabilirsiniz. Ama buradaki sürdürülebilirliği devam ettirmek istiyorum burada. İkinci bir yolu, para vermek istemiyorsunuz, yatırım yapmak istemeyebilirsiniz. Olmayabilir. Bu da sorun değil. Program içerisinde mini app'teki biriktirdiğiniz puanlarla yine aynı şekilde buradaki aylık üyeliği alabileceksiniz. Atıyorum on bin Alive puanınızı yakarak tekrar buraya bir aylık erişim kazanabileceksiniz. Zamanınız da yok ama çok güzel bir çevreniz var. Bu da size insanları davet ederek yine puanlarınızı yakıp buraya katılabilme olanağınızı sağlayacak. Buraya özel benden kripto eğitimleri yine tamamıyla ücretsiz. Benimle beraber aslında bu Doğukan Live üretime yardımcı olan Berna sayesinde pazarlama yine eğitimleri sosyal medya tarafında veya Eren benim editörümle beraber video çekim eğitimleri, editörlük, kripto dışında da kendi işinizi ve kişisel markanızı kurmak için her konuda size destek olmaya çalışacağız. Umarım bu olay hoşunuza gider. Bunu ilk defa bu ucuda canlı olarak duyurmak istedim size. Umarım çok daha iyi, çok daha başarılı bir şekilde bir serüven bizi bekler. Hepinize teşekkür ederim. Evet, ilk konuşmayı bitirdik. Umarım güzeldir, bilmiyorum. Tam konuşmadan önce videoda gördünüz zaten. Aşağıya bizim takipçilerimizden çok sağ olsunlar beş kişi gelmiş. Ama on sekiz yaşının altında oldukları için maalesef buraya giremediler. O yüzden bize birkaç tane Blum eşyası alıp aşağıya onların yanına gittik. Ufak bir röportaj yaptık. Tam kapıdan girdiğimiz saniye o anda çekimde miydik bilmiyorduk. İşte şimdi de Alive'ın kurucusu Doğukan falan filan dediler. Ben he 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 derken zaten dört kat merdiven çıkmışım. Şişman bir adamım. Bunu kolay yapamıyorum. Nefes nefese kalıp sahneye çıktım. Aklımdakileri anlatmaya çalıştım. Notlarım vardı. Onlara bile bakamadım. Rastgele aklıma gelen her şeyi anlattım.
Umarım güzel olmuştur. Ben de bilmiyorum daha nasıl olduğunu. İzlemedim. Sizlerle beraber, sizlerle beraber değil, sizden önce izlerim ama izleyeceğim yani. <laughs> Kontrol için izlemem lazım. Güzel diyor Berna. Umarım güzel olmuştur. Alive için heyecanlıyım. Güzel bir şeyler gelecek umarım. Şimdi de etkinliğe devam. Hadi bay bay. Görüşürüz. Evet. Blum'un tarafı bitti. Ha, tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şilay'a geçiyoruz. Şilay'da bir etkinlik varmış. Orada da dedik yani normalde gitmeyecektik ama burası yeter. Kafi artık dedik. Bir de oraya gidelim. Hadi bay bay.
Bebek lafı.
Hayır ya. Hatırına saydım biri. Hani Zagros sevmiyordun? Ee.
Platformlardan önce burada yayınlanacak ve ilk kez sizleri yine burada Virgin Radio müzik sektöründe gelecek vadeden yepyeni isimlere ayırıyoruz.
Burası. Buradan arabayı nereden alacaklar?
Keşfet bölümü adında.
Videoları çok iyi tutuyor. Çok zevkli. Eskiden çok iyiydi.
Abi sizin masada ne var ya?
Bizim sırada gelmişti. Sana vermediler mi bunları?
Vermediler abi. Bana şu börekten verdiler.
O da güzel.
Maç ve böreği.
Börek onu versin abi. Ben Konya'dan daha yeni geldim ya.
Olur.
Allah.
Sana börek diyeceğim ona.